Özellikle dövizleri yukarı kaldıralım. Yazılar okunsun.
Katliamın 120. gününde 26.751 kadar insan, 11.500 kadarı çocuk, 8.000 kadın katledildi. İsrail terör devletinin Filistin'de uyguladığı sistematik zulüm ve işgal devam ediyor. Evler, okullar, hastaneler bombalanıyor. Gazze halkı abluka altında açlığa mahkum ediliyor. Su vanalarını kapatan, tarlaları bombalayan ve kente gıda girişlerini engelleyen İsrail, bunları tüm dünyanın gözü önünde saklamaya dahi gerek görmeden alenen gerçekleştiriyor. Gazze halkının un bulamadığı için hayvan yemlerini öğütmeye başladığı haberleri geliyor. Bombaların, kitle imha silahlarının dehşetinden kurtulabilen insanlar, yetersiz beslenmenin, susuzluğun, salgın hastalıkların pençesinde ölüme mahkum ediliyor. Dünyanın en büyük açık hava hapishanesi olan Gazze'ye açılan tek kapı, Refah sınır kapısı, aynı zalim elin ablukası altında insani yardımlara neredeyse hiç geçit vermiyor. Buradan haykırıyoruz. Refah kapısı mutlaka açılmalıdır. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak 12. haftasında toplandığımız sessiz yürüyüşümüzde tutuklansalar da öldürülseler de görevleri başından ayrılmayan Gazze'li meslektaşlarımızı tekrar selamlıyoruz. Elbette çok iyi biliyoruz ki sen kaybedeceksin İsrail, insanlık kazanacak, Filistin halkı kazanacak, beyaz önlüklerini soykırıma karşı duvar örenler kazanacak. Yıktığın hastanelerin içinde bütün insanlığın hayatını kurtarmaya devam eden Gazze'li meslektaşlarımız kazanacak. Zulme sessiz kalmayıp mazlumun yanında yer alanlardan olduğunuz ve bu kutlu yürüyüşe katıldığınız için teşekkür ederiz.
Filistin'de, Gazze'de aç bırakılarak, ilaçsız, doktorsuz, hastanesiz bırakılarak, susuz bırakılarak vahşice öldürülen, katledilen, katliam yapan İsrail'i, Siyonistleri ve emperyalistleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi, kahreyle ya Rabbi, kahreyle ya Rabbi.